Zehra hadi aç bakalım şemsiyeni, yağmur gelmiş çok fena. Oo, ne kadar güzel bir şemsiye o. Hadi geç bakalım, geç. Hadi bu koltukların, minderlerin üstüne atla bakalım. Haydi yağmur yağıyor hadi. Hadi şemsiyenle geç bakalım hadi. Hadi bakalım Zehroş. Hadi yağmur yağıyor üstünde şıp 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 şıp. Yağmur yağıyor ya. Islanmak yok, tamam mı? Hadi bakalım geç. Geç. Aa, buraya geldi. Hadi biraz daha yağmur, ıslanıyorsun bak, ıslanıyorsun tam kafanda Zehra. Tam kafanda yağıyor Zehra. Şemsiye getir kafana Zehra, getir kafana. Zehra yağmur yağıyor, yağmur, kapat kapat. Kapat Zehra, hadi çabuk çabuk ıslanıyorsun. Yağmur var bulut üstünde. Bulut üstünde, hadi geç bir daha minderlerin üzerinden. Hadi bir daha geç Zehra hadi. Hadi Zehroş. Hadi yağmur çabuk, koltuklar ıslanıyor, minderler ıslanıyor. Git koru onları da çabuk. Hadi. Zehra ne oldu anneciğim? Elbise mi istiyorsun anneciğim sen? Hangi renk elbise? Mor, mor elbiseni giymek mi istiyorsun? O zaman bana bak bakayım, anneye bak. Bir, iki, üç. Tamamdır. Bak bakalım şimdi bana. Gördün mü ne hale geldin? Hemen nasıl yaptım seni? Komşu. Ay ne kadar güzel bir kız bu böyle. Tam bir prenses. Bana bak, evine girmek ister misin şimdi? Seni evine sokmamı ister misin? Gir bakalım evine. Çok güzel oldun ya. Zehroş. Zehra'nın evine bakın siz be. Zehra'nın ooo yeni oyuncakların mı var senin? Yazı tahtan. Oo Zehra bebeğinle, bana bak, bebeğinle aynı elbisen, onun pembe senin mor. Onun pembe senin mor.
Bu li bu pepsi var bu
Bebeğin de mor elbiseli olsun. Sana mor elbiseli bebek alalım. Oo, bakayım oyununa, nasıl bir oyun o? Bakayım. Bakayım nasıl bir oyun o?
Böyle kaşar. Şimdi
Böyle basıyorsun, halkalar içine geçmeye çalışıyor. Basıyorsun, halkalar içine geçmeye çalışıyor. Hu hu. Ay çok güzel oldun sen. Hii, çok güzel bir kız oldun. Tam bir prenses oldun sen. Zehroş. Zehroş bak annene. Ay tam bir prenses oldu. Bak bakalım. Hii, çok tatlısın.
şöyle giyenli.
Hadi ben de evine gireyim. Aç bakayım kapıyı. Zehra'nın evine geldik. Ama bu eve sığalım, tamam, dikkat et, altını kırmayalım. Kırılmaz. Ben beni niye attın evden? Beni niye attın? Aa, evini yıktın. Şaşkın çocuk. Evi yıktın. Kaldır şunu. Kaldır. Ya bak yine yıktı. Allah Allah.
Ay, böyle bir ev olsun. Böyle olsun mu? Bak böyle bir ev olsun. Önü açık olsun evin senin. Bahçeli evin olsun. Zehra, evin senin böyle olsun. Oo, Zehra'nın evine bakın. Girdi mi içine? Zehra çok güzel oldun. Elbisen çok güzel. Çok tatlı oldun. İnanmıyorum, çok güzelsin. Prenses gibisin. Çok tatlı elbisen var. Dön bakalım şöyle bir. Ay ne kadar güzel bir kız bu. Gir bakalım evine. Gir evine. Geçemedin ama. Gir bakalım evine. Ne kadar güzel bir kızsın sen. Ya kızım burası açık, buradan girsene niye? Hop bak düştü. Gördün mü? Burası açık, niye oradan girmiyorsun? Ay Zehra, bu tahta çok güzel bir tahta. Bakar mısın? Kalemi de var pembe pembe. Değil mi, biz bunda A, B, C bunları yazacağız. Evet. O oyun da çok güzel bir oyun. Değil mi? Halkalar içine geçecek biraz sonra.
İki beşti bak.
Senin çok güzel. İki kere geç girdi mi onun içine? Çok güzel bir oyunun Zehra bu. Bunu ne zaman açacağız Zehra bu tahtayı?
Hayır hiç açmıyor.
Açmayacaksın mı? Biraz daha büyüyünce mi açacaksın? İyi olunca açacaksın. Şu an hastasın değil mi birazcık?
Haşala iyileşi açsam da.
İyileşince açacak mısın? Hiç açmayacaksın. Allah Allah, sen neden açmıyorsun oyuncaklarını?
Bak.
Hii, çok güzel kollarındaki tüyler, çok güzel oldun. Hii, alkış bu kıza, bu kıza alkış, bu kız çok güzel oldu. Ay çok güzelsin. Ne kadar yakıştı elbise sana. Çık bakalım oraya. Ay. Hii, çok güzel bir kız oldun. Zehroş. Bak. Bak nasıl hasta oldun anneciğim. Gördün mü anneciğim? Ya anneciğim benim. Oo, güzel kızım benim. Bak akıllısın sen, ağlamadın hiç. Bak bir daha öyle soğuk şeyler yemek yok. Ya. Ya bak. Bak serum veriyorlar sana bak. Heh. Dikkatli ol annem sen. Ha? Geçecek bunu, bunu bu aktıktan sonra geçecek şimdi, geçecek. Hiç merak etme sen. Geçecek. Ya. Canım benim geçecek. Bak sen hiç ağlamadın değil mi? Sen hiç ağlamadın. Akıllı kızım benim. Geçecek annem, bu bitecek. Bak oradan damlıyor, bitecek sonra. Bak oradan damlıyor şıp şıp şıp. Tamam mı? Geçecek sonra böyle.
Bak hasta oldu hasta. Allah Allah. Nerelere gidiyor bu? Bu kız nerelerde? Hastanede bu kız. Hastanede. Hastanede bu kız. Ay evet değil mi annem? Oradan sana ne yap? Kanallar. Kanallar değil mi Zehroş? Gel buraya gel. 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 Bak kanallarda annem oradan. Bakayım eline. Ya anneciğim işte ya. Ya hasta oldun. Hmm. Tatlış. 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 Yuvarlığa gel yuvarla. Yuvarlak. Evet. Hop. Ya. Zehroş. Oo, tatlı çocuk.
Açın.